Güneşli bir cumartesi öğleden sonrasıydı. Ve ben odamı temizlemek zorundaydım. Bu Jorge'nin egzotik ev hayvanı ehliyetiydi ve görünüşe göre süresi dolmuştu. Eğer yenilemezsem Jorge'yi alabilirlerdi. Bu arada onlar da kim? Aa, demek onlar bunlar.
Kimse kıpırdamasın. Biz galaksiler arası lisanssız yabancı vatandaşlığa kabul etme ajansındanız. Ve lisanssız yabancıları araştırıyoruz da.
Ama burası dünya. Biz yabancı değiliz.
Geldiğiniz yere göre öylesiniz. Var yok. Nezleyle ilgili bir şey yapamaz mısın lütfen? Her yabancının bir lisansı olmalıdır. Eğer yoksa yabancı parkına gitmeniz gerek. Hadi lisanslarınızı görelim.
Yabancı parkı. Bu kulağa pek de iyi gelmiyordu. Hepimize lisans almak için elimizi çabuk tutmalıydım. Neredeyse buldum onları. İşte buradalar.
Pekala, her şey yolunda görünüyor. Ah, bekleyin bir dakika. Bu bir hile. Sizi içeri alıyorum.
Ama bu o. Fotoğrafa bakın.
Hayır, gözlerle ilgili bir şey.
Aa, hayır. Jorge yabancı parkına götürülüyordu. Zomerax, uzay gemisini çalıştır. Onları izlememiz lazım. Bir yanlışlığı düzeltmek için buradayız. Arkadaşımız Jorge.
Biz yanlış yapmayız. Onun burada olması kesinlik belirtiyor.
Ama...
Aa,
Ama bu... Jorge'yi geri vermeyeceklerdi. Onu çıkarabilmek için girmemiz gerekiyordu. O yemek arabası doğrudan Jorge'nin tutulduğu hücrelere gidiyordu.
Hey çocuklar, pasta içindeki eski tel numarasını biliyor musunuz? Peki öyleyse yemekteki kurtarıcılar numarasını yapıyor olacaktık. Zomirax, aletini küçültme ışınını ayarla. Bir kere kapıdan geçtik mi Zomirax bizi yeniden eski boyutumuza getirebilirdi ve biz de Yorge'yi kurtarabilirdik. Aa, e sanırım öncelikle kimse kalmayana kadar beklememiz gerekiyordu. Ama o kapağın altından görmek zordu. Ha, merhaba oradaki bizi hatırlıyor musun?
<laughs> Öyleyse sizin lisanslarınız da hileliydi, öyle mi? Hadi benimle gelin.
Pekala, canım sıkılmıştı. Şimdi hepimiz kapana kısılmıştık. Ama en azından Yorge'yi bulduk.
Pekala, ev ödevi gezegenine göndermek için üç tane daha yabancımız var. Çok güzel.
Ev ödevi gezegeni mi?
Orası galaksinin bitirilmemiş ev ödevlerini yapacağınız, matematik testleri için çalışacağınız ve esaretinizin ne kadar süreceğinin belirsiz olduğu bir yerdir. Ha evet.
Vay canına, tam da günün daha kötü geçemeyeceğini düşünürken. Bir planım vardı. İyi şey yabancılardan birinin manyetik metal dişlerinin olmasıydı. Böylece kendi süper mıknatısımızı yapabilirdik.
Sadece onun için fazladan ev ödevi yapmanızı sağlayacağım.
Bizi buradan çıkarmakla meşgul olurken dikkatlerini başka yöne çekmek için Tara'ya ihtiyacım vardı. Bu ekstra uyku veren ilaç numarayı yapacaktı.
Aa, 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 herkes uyusun.
Galiba ev ödevi gezegeni yeni işçi arılar bulmak zorunda.
Bütün o yabancılara ne olacak?
Aa, eğer bir eve ihtiyaçları varsa asteroid çiftliğimde hepsine yetecek kadar odam var. Onları evlat edinmek isterim.
Eğer bir daha gelirlerse artık hepimizin lisansı vardı. Bunu doldurmaya ve yenilemesi için anneme vermeye karar verdim. Sanırım şu atasözü doğru. Bugünün işini yarına bırakma.